Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir kuryelik bölümüne hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi şu an çarşıya doğru gidiyorum. Buralar kalabalık artık. Burada bir tane iş arkadaşımız var bisikletle. Biraz zor onun işi. Geçenki bölümden hatırlarsanız. Geçenki bölüm değil, ondan bir önceki bölümde. Hatırlarsanız ciğerimiz çıkmıştı. Terden ölüyorduk vesaire vesaire. Bisikletle bu iş yapılmaz. O yüzden tekrar MT'ye döndük. <laughs> Arkadaşlar uygulama zaten başlattım videonun başında gördüğünüz gibi çarşıya şu anda yakınım. Buralardan her an bir sipariş atabilir. Bugün bayağı yapmak istiyorum. Bu akşam bayağı bir çalışmak istiyorum. Saat 11-12'ye kadar gece. Ama tek sorunumuz internet paketimin 300 MB kalması. Arkadaşlar bugün günlerden cumartesi, bayağı kalabalık dışarısı, gördüğünüz gibi havada bayağı sıcak. Herkes dışarıda gibi, çok paket atabileceğiz mi emin değilim. 8-9 gibi vesaire o saatlerde bayağı paket atabileceğimizi düşünüyorum. Veya 6'dan sonra bu ilk saat biraz boş geçebilir ama saat 6'dan sonra bayağı bir paket atabileceğimi düşünüyorum. Bakalım, umarım öyle olur, yanılmam. Aa, paket geldi hemen zaten arkadaşlar. Quick'ten hemen kabul ettim. Quick şurası biliyorum zaten. Kabul etti. Quick'e doğru gidiyoruz arkadaşlar. Türkiye'de Quick var mı bilmiyorum da McDonald's gibi böyle. McDonald's, Burger King gibi ama Belçika versiyonu galiba. Türkiye'de var mı bilmiyorum. Yalan olmasın. Bugünkü en büyük sorunum 300 MB internet paketimin kalması. İnternet paketim bitince eve giderim. Ama bakalım 300 MB internetim bitesiye kadar kaç paket atacağım. Şuralardan geçmek kadar zevkli bir şey yok ya. Quick burası arkadaşlar. Şöyle dönelim hemen. Şuraya motorumu atalım. Hoppa. Çok kalabalık lan bura ne? Simon. Simon için geldik. Açıl susam açıl. Bakar mısınız? Bakar mısınız? Oui, c'est ça. Okey. Kabul et dedi. Kabul ettik. 13 dakikalık bir yolumuz var. 5 kilometre. O arada GPS'imizi ayarlayalım. Google Maps. 12 dakika. Merci beaucoup. Hoppa, içecek var mı lan? Bakmadım ha. Dökmeyelim şimdi. Allah. Çok kalabalık. Pardon. Ne güzel motor lan o. Ah, yola koyulduk arkadaşlar. Şimdi çıktık. Bayağı kalabalık. Orada da bayağı trafik vardı. Şu an 13 dakikalık bir yolumuz var. 13 dakika sonra Simon'a Quick'ini teslim edeceğiz. Nereden dönüyorum? Buradan mı? Dönüş var mı buradan? Varmış. Aa, yokmuş. Öf, yol kapalı. Neyse ileriden. Oo, tekrar döneceğiz. GPS. Aa dur. Tamam. Buradan tünellere. Okey.
Tamamdır. Yolumuza koyduk. 2 dakikamız kaldı arkadaşlar. 2 dakika sonra Simon'a Quick'ini teslim etmiş olacağız. Kırmızıya yakalanmazsak. Uy, uy yavaş lan. Şuradan da döndük. Bu sokakta kaç numara? Hemen bir look. 99. 94, 99. 94 mü 97 lan, ne 94'ü? Geldik. Adam taksiyle gelmiş hatta. <laughs> Bonjour. Simon. Voilà. Ah, si, s'il te plaît, bon appétit, bonne journée. Adam önümdeki taksideymiş. <laughs> Adam çok güzel hesaplamadı mı? Vallahi çok güzel hesapladı. Adam eve geldi, hemen ben geldim. Neyse, ne yapıyoruz arkadaşlar? Tabii ki de hemen kapat şurayı. Teslim edildi. İlk siparişimizi bitirdik böylelikle. Hemen tekrar çarşıya doğru yola koyuluyoruz arkadaşlar. Oh, 4.95 paramız da yattı arkadaşlar. Kaç dakika yaptığımızı, kaç kilometre yaptığımızı zaten ekranda görüyorsunuz. Kazancı artık söylemiyorum çünkü her zaman aynısını kazanıyoruz. Sizin dikkat etmeniz gerekenler kaç dakikada bu parayı yaptığımız veya kaç kilometrede bu parayı yaptığımız önemli olan. Arkadaşlar çarşıya girdim, dedim kamerayı bari başlatayım, sipariş gelir hemen. Anında sipariş geldi Park House'tan. Hemen oraya gidiyoruz. Burada da bir tane Porsche, burada bir tane Ferrari. Ya Ferrari olsam bile trafik bekliyorsun. Motoru şuraya atacağım ben. Park House'a gireceğiz. Hop hop hop. Motorumuzu dur ama gidonu kilitleyelim, ne olur ne olmaz şimdi. Kim için geldik? Elizabeth. Elizabeth için. Bonjour. Elizabeth. Ok, merci. Saat kaç lan? Saat tam 4.30 şu an. Yarım saat içinde iki paket. Güzel. Oui, merci. Voilà, merci beaucoup. Bonne journée. Kaç dakika? 16 dakika. GPS de kaç dakika gösterecek? Hemen bakalım. 14 dakika. Bayağı ağır bir şey almış ha. Bu ne böyle? Ağır değil de işte. Normalde burada çok hafif oluyordu. Hop. Nasıl motorum? İyisin iyi. Hemen şunu çantaya atayım şurada. Şuradan şöyle kaynak yapalım hemen. Tak. 12 dakikalık yolumuz varmış. İyi, güzel. İyi, paketler seri seri geliyor arkadaşlar. Saat 4'e 3 kala falan başlamıştık. 4'e 4 kala mı vesaire. O saatlerde bir şey. Şu an saat 4.32. İkinci paketi aldık. İkinci paketi atmaya gidiyoruz. Yani evet, çok trafik var arkadaşlar. Tabii ki ben kesiyorum arkadaşlar böyle gereksiz yerleri konuşmadığım veya hani zaman kaybolan yerleri siz görmüyorsunuz. Ama bayağı trafikli bir gün. Ya da saatler diyelim, saat 4.30. Birazdan zaten trafik bittiğinde daha seri hareketlerle daha çabuk paket atabiliriz. Öyle. Şimdi 8 dakika, hatta 7 dakikaya düşer şu anda. Oh! Bir dakika sonra hedefimize varıyoruz arkadaşlar. 200 metre sonra. Bayağı uzun sürdü yol. Teyzeciğim yavaş.
Bir bitmedi ya 13 dakika. Saat 43 geçiyor. Sevinmiştim. Kaç numara onu söyle bakayım sen şimdi. O 20, 18, 16 solda kalıyor, tamam. Nerede Elizabeth? Aa, şu mu? Olma ihtimali. Aynen. Okey. Bonjour. Ah, si, s'il te plaît, bon appétit, bonne journée. Ne kadar gıcık bir karıydı lan. Kapat. Teslim edildi. Öh, uzaklaştık bayağı ya. Bu ne? Bayağı uzaklaştık ya. Bayağı gıcık bir kadındı diyorum da. Bir de bahşiş bırakıyormuş. Ne gülerim ama. <laughs> Şu telefonun bir şarjını takayım da devam edelim. Arkadaşlar bir 15 dakika sonra tekrar çarşıda olacağız. Bayağı uzağa getirdi bu kadın bizi. Zaman kaybı çok kötü. Keşke daha yakın bir yerde olsaydı da. Ya da ne bileyim bir sistem olması gerekiyor. Böyle ne kadar uzakta olursa o kadar para ödemesi gerekiyor gibi. Şöyle düşünsene, adam bir sokak, restoran burada. Bir sokak yanında oturuyor, aynı parayı ödüyor. Geldik kadına 5 kilometre, 5,5 kilometre geldik, aynı parayı ödüyor. Biraz saçmalık gibime geldi benim. 4.95 minimum başlangıç. Daha sonra kilometre uzadıkça veya böyle işte ne kadar uzak olursa üstüne ne bileyim 20 cent, 10 cent, 40 cent, 50 cent vesaire böyle kilometre başına bir sistem getirmeleri gerekiyor. Bilmiyorum. Benim fikrim bu. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar şimdi çarşıya doğru giderken bir sipariş geldi. Kabul ettim hemen. Zaman da geçiyordu. Tekrar dönüyoruz buradan. Tamam. Buradan hemen 2 dakikalık yol. Güzel. Uygulamayı açık bırakıyorum. Böyle yol üstünden ne sipariş gelirse alıyoruz arkadaşlar işte. Zaten çarşıya da çok uzakta değiliz. Bir 3-4 dakika falan kalmıştı. İnşallah bunu şeye doğru götürürüz ya. Böyle çarşının içine doğru, anladın mı? Hani bunu buradan alacağız. Çarşının içine doğru götüreceğiz. 10 numara olur. Çarşıdan ne kadar uzaklaşırsak o kadar kötü. Motorumuzu buraya atalım hemen. 2 dakika. Alexandra. Bonjour. Çok hayatsızlar. Hiç hoş geldin falan yok. Bu ne lan böyle? Merci. Teslimatı al. Dökmeyelim. Hop. Ha, şöyle çıktık. 13 dakika diyor, 3,5 kilometre. Götürelim bakalım. Hadi be oğlum yürü ya. Şuradan geçemiyor mu kocaman yer, tır geçer. Geldik bu arada. O 100 metre kaldı. Şuradan dönünce orası. 32 burası. Şu kadın mı acaba? Onu düşünüyorum da. Olabilir. Olmayabilir. Olabilir. Bana bakıyor. Çok büyük ihtimal o zaman. Bence o. Sence? Bence. Adı neydi ki? Unuttum ki adını. Alexandra. Bonjour. Alexandra? Ah, s'il te plaît. Bon appétit. Bonne soirée. Au revoir. Hop, bu da teslim edildi. Alexandra. Teslim edildi. Neredeyiz? Uzaklaşmamışız aslında çarşıdan. Hemen şimdi gideriz oraya. Yol üstünde böyle teslimat atmak çok güzel oluyor ya. Gerçekten. 4.95 kazancımız da geldi. Okey.
Tekrar geldim şimdi arkadaşlar. Çok yakında bir iki tane sipariş atar diye umuyorum. Çift sipariş de alamadık. Çift siparişler çok güzel oluyor. İki sipariş birden atıyor. Aynı mağazadan gidiyorsun. İki kişiye ayrı ayrı alıyorsun. İki ayrı adrese götürüyorsun. Ama zamandan daha iyi, daha çok zaman kazanıyorsun derken hemen bir sipariş geldi. No Burgana. No Burgana neresi lan? GPS açayım, bilmiyorum. Şuradan Allah, bu ne lan? Polis yolu kapatmış. Motoru buraya attık. Evet, gelelim fasulyenin faydalarına. Alessia için bir şeyler alacağız. Motorlar varmış tam burada. Beni niye yürüttünüz ya? Piu. Uç uç. Kapalı. Yok, açık. Bonjour. Alessia. Merci. Voilà. Merci, bonne journée. Aldık. 7 dakikalık yol gösteriyor da. Oraya gidince göreceğiz. Şunu çantaya atayım ya ben şurada, dur. Hoppala. Allah, stop ettim. Merci ya. Arkadaşlar şu an 50 metre sonra şuraya döndüğümüzde artık siparişi teslim edeceğiz. Bonjour. Alessia. Voilà. S'il vous plaît, bon appétit. Okey. Geldi adam. Ben kız sanıyordum lan. Alessia kız ismi değil mi? Erkek çıktı. Teslim edildi. Şehrin tam dibindeyiz arkadaşlar. Buradan sipariş atma ihtimali %80. Şurada bebek uyuyor. Bebe uyandırmayalım. Şöyle biraz itelim motoru da. Çocuk uyanmasın. 5. siparişi bekliyoruz arkadaşlar. Şimdi şurada binelim, yeter. Uzaklaştık. Hoppa. Normalde hep gittiğim yere gitmeye çalışayım. O arada sipariş atarsa alırız. Restoranlar, kafeler, barlar hepsi burada. Şurada Bro Burger falan var aslında. Buradan sipariş atma ihtimali de yüksek de. Bekleyesim yok ya. Vallahi beklemek istemiyorum. Ben kendi mekanıma gitmek istiyorum. Orada her zaman bir paket oluyor gerçekten. Buralarda zaman kaybetmek istemiyorum. Zaten bu zamana kadar da paket atmadı. Bir 4 dakikada falan oralardan çıktım işte az önce dolandığım yerlerden. Paket atmadı. Ben kendi bildiğim yerlere gidiyorum. Buradan şu an paket atarsa alırım ama önceliğim kendi yerime gitmek gerçekten. Çünkü orada her zaman paket oluyor dediğim gibi. Hop, yeni bir paket geldi. Hemen kabul ettim. Nerede? O geride. Ne yapacağız biliyor musunuz o zaman? Böyle şöyle bir hareket, şöyle bir hareket.
Lan dayı dur dur. Dayı nereye gidiyorsun ya? Araba var zaten. Ben geçeyim. İnşaat var arkadaşlar. Yol kapalı. Motoru buraya bıraktım. Gidiyoruz şimdi, alacağız. Ah, burası tamam. Güzel. Neymiş? Sushi bar. Kim için geldik lan? Morgan. Güzele benziyor ha. Bonjour. Morgan. Oui. Merci. Merci. Bonne journée. Aldık çıktık. Sushi. 40 euro para vermiş. Balık, kampi, mamki, somon. Siparişi aldık şimdi. 12 dakikalık bir yolumuz var. Herkese tekrar merhaba arkadaşlar. Niye tekrar merhaba diyorum arkadaşlar? Yaklaşık bir 2 saat falan geçti. Kameranın şarjı biteli. Siz tabii ki de bunu fark etmediniz. Sadece bir saniye fark etti. Şimdi arkadaşlar motoru çalıştırmadan önce size kameranın şarjı bittikten sonra ne yaptıklarımı bir öncelikle göstereyim. Gördüğünüz gibi 44 euro 55 cent yaptık 4 saat içinde. 9 yolculuk yaptık. Ben sizi şarjım ne zaman bitti lan? 4. yolculukta falan bitmişti şarjım. Daha sonra işte 5 paket atmışım. Kameranın şarjı var tekrardan. Tekrardan başlıyoruz. Şimdi arkadaşlar tekrardan yola koyulduk. Paket atmaya devam ediyoruz. Şu an saat 8'e 3 var. Saat 11-12'ye kadar çalışmayı düşünüyorum. Yani çalışmayı düşünmüyorum. Çalışmak istiyorum daha doğrusu ama internet paketim biterse naneyi yedik. Ah derken paket geldi. Burger kabul et. 6 kilometrelik bir yol varmış. Aa, kapalı diyor. Kapalıysa demeyeceğiz ki. Alamayacağız yani, iptal etmek zorunda kalacağım. Nerede? Burası mı? Açık galiba. Dur bakayım. Google'da niye kapalı yazıyor? Ha, şurası. Açık galiba. Başka insanlar da var. Açık açık. Bonjour, j'ai une commande pour Ilias. Ilias. Ilias, ça va. Merci. Sipariş aldık, çıkıyoruz arkadaşlar. 11 dakikalık bir yolumuz var. O, şuraya atacağım. Bir tur atmak istemiyorum kocaman. Dur lan, olmadı. Ha, şuraya şöyle atacağım bu motoru. Koca bir tur atmak istemiyorum. Hemen şu sokakta zaten bakın. Şöyle tur attıracak bana. Hemen şuradan giririm ben böyle ya. Kim uğraşacak? 6 numara İlyas. 6 numara. Hoppa. Bon appétit, au revoir, bonne soirée. Hoppa, teslim edildi. Tekrar aktiviz. Şu anda 49 euro 50 cent olduk arkadaşlar. Kaç sipariş yaptık? 10 sipariş yaptık. 49 euro 50 cent. Bir tane bahşiş bile alamadık. Ayıp ayıp. 10 siparişten 0 bahşiş alabildik. Bu ne böyle? Tokyo Roll'den sipariş geldi arkadaşlar. Yol üstünde hemen kabul ettik. Dümdüz, çok iyi. Tam yolumun üstünden üstünde. Tokyo Roll burası, geldik bile, hop. Hemen attık şöyle. Kim için geldik? Niye geldik? Bu nasıl isim oğlum? Lastik.
Selamünaleyküm. Bonjour. Hazır zaten. Hop. Merci. Adam bekliyor başlatmamı. Voilà. Au revoir. <laughs> Uyu uyu. Uyu uyu. <laughs> Ana 3 dakika. Yakın bak, yol üstü böyle siparişler çok sevdiğim şeyler ya benim. 6 dakika oldu. Niye? Çünkü ters girdik. Sıkıntı yok. 5 dakika 6 dakika ne fark eder? 1 dakikamız kaldı. 1 dakika sonra varmış oluyoruz. Şuradan şöyle hop. Uf uf, viraja bak. <laughs> Geldik. Şuradan sola döndük müydü? Geldik. Kaç numarada ona bakacağım sadece. 24. Kaç burası? Ah, 24. Bonjour. Ouais, si, s'il te plaît. Bon appétit, au revoir. Bonne soirée. À vous aussi. Hoppa, teslim edildi. Teslim edildi. Sanırsam 11. siparişte şu ana kadar 54 euro 45 cent yaptık. Bakın arkadaşlar şu an saat 10'u 8 geçiyor. 10'u 7 geçiyor galiba, bakayım. 10'u 7 geçiyor. Şu ana kadar yapabildiğimiz 69 euro 30 cent, 70 euro diyelim. Şu ana kadar 70 euro yapabildik. Saat 10 dediğim gibi. Bir Quick'in önünde tekrar bekledim böyle bir 2-3 dakika. Baktım gelmiyor, terk ettim orayı. Daha sonra buraya geldim. Burada da kuryeler bekliyor. Burada da kuryeler bekliyor vesaire. Kameramı tekrar taktım çünkü bayağı boynumu ağrıtmaya başladı. Ağır gelmeye başladı GoPro, adaptör vesaire. Arada çıkarıp boynumu dinlendiriyorum. Sonra sizlere böyle küçük küçük detayları veriyorum. Bu adam aldı gidiyor valla. Ben bir iki dakika daha burada beklerim. Eğer buralardan bir yerlerden sipariş atmazsa bana tekrar bildiğim yere gideceğim. Vallahi bakın, bildiğin yerden şaşmayacaksın. Bir iki dakika bekliyorum şimdi şurada. Sipariş atarsa alırız, atmazsa dediğim gibi tekrar bildiğim yerlere gideceğim. Louise'e gideceğim. Orada her zaman bir sipariş oluyor. Bakalım şurada bekleyelim. Kalabalık da bayağı restoran. Yani atarsa buradan atar bu Burger Kitchen. Saat şu an 10. 6 saattir çalışıyorum. Öyle diyebilirim size. 6 saatte 70 euro. Yani bir de saat 4'te başladım. Bayağı geç başladım. Gün içinde falan öğlenleyin falan yapsaydım 100 euroyu geçmiştik. Neyse, çok boş yaptım. Hadi videoya devam edelim. Ben buradan kaçıyorum. Buradan sipariş atmayacak. Dediğim gibi 2 dakika bekledim, kaçıyorum artık. Atacak gibi değil ya. Buralarda da adamlar bekliyor. Burası çok kalabalık. Yani bize atması bir mucize yani. Beklemek istemiyorum ben. Louise'e giderim paşa paşa. Orada beklerim. Orada siparişimi alırım. Giderim. Bayağıdır da sipariş atmıyor ya. Gerçekten. En son siparişi bıraktım. Ondan sonra atmamaya başladı. Canımı sıkmaya başladı artık. Cumartesi gecesi olduğu için merkez dışarıda mı? Kimse evde film keyfi yapmıyor mu yani? Film izleyeyim, bir pizza yiyeyim, bir burger gömeyim falan yok mu? Vardır vardır. Bakalım. Sonunda bir sipariş geldi, onu alacağım artık. 20 dakikadır falan hiç sipariş yok. Sushi muşi bir şey diyor.
Ah, şu tam karşı. Kim için geldik? Liliana. Bonsoir. Liliana. Oui, voilà. Merci. Bonsoir. Heh, 8 dakika. Bak bir tane daha poşet vardı ya. İki sipariş niye birden atmıyorsun bana ya? İkisini at götüreyim ya. Zaten bağış da alamadım. Bu ne lan? Tövbe estağfurullah. Oğlum hiç bağış alamamam peki bugün. Videoyu çekmediğimde çok güzel bağışlar alıyor. Bir 10 siparişte 3-4 tane bağış alıyordum. Bugün bilmem kaç sipariş yaptık. Bir tane bağış alamadık. İkili paket bile alamadık. Normalde hep böyle ikili paketler geliyor. Ondan bile alamadık bugün. İşler kesat ya bugün. <coughs> Oh, hava iyice karardı. Şurası çıkmaz sokakta tur atasım gelmedi. Tekrar şöyle yürüyeceğim buradan ya. Şundan çıkabiliriz artık. 19 numara burası. Neresi 19? Burası kaç? 3. Aa, bu. Tamam. Hoppa. Hala. Hava. Niye bağırıyorlar lan? Cumartesi gecesi Belçika. Ama hala gece değil, saat 10.30. Gece olsun siz ondan sonra görün buraları. Şu telefona bakıyorum da belki sipariş atar. Tam Brüksel'in göbeğindeyiz çünkü. Arkadaş saat 12 oldu. Hatta 12'ye 4 var. Bugün çok aşırı sakin. Çok aşırı sakin. Şimdi bir tane daha bıraktım da çok aşırı sakin bir gün ya. Hani diğer adamlarla da konuşuyorum. Sende sipariş var mı yok mu diye. Onlar da çok sakin bugün, boş diyor yani. Saat dediğim gibi 12'ye 4 var. Şu ana kadar yapabildiğimiz 84 euro. 100'e tamamlamak istiyorum. Bakalım, umarım tamamlayabilirim. Şarjım, powerbank'lerin şarjı da bitiyor. Çok sakin bir gün. İnanılmaz sakin ya. Anlamadım niye. Şimdi normalde 100 euro yapabilmem gerekiyordu ve bilmem 16-17 tane sipariş attım ve hiçbiri bahşiş vermedi. Artı bir de o var. Oradan da kaybediyor. Sinir oldum, bu ne ya? Arkadaşlar en son sipariş bıraktıktan sonra bir daha sipariş gelmedi. Saat şu an 12'ye 20 geçiyor. Saat 1'e kadar yaparım demiştim ama hiç sipariş yok derken bir tane sipariş geldi. Kabul et. Arada sırada aklıma geliyor. Bir McDonald's sipariş daha geldi arkadaşlar. Saat 12:21. Şimdi McDonald's'a doğru gidiyoruz. McDonald's saat 1'e kadar açık. O az önceki Quick kapandı. Hatta kapatıyorlar. Şimdi önünden geçtim. Herkes burada, baksana kaç tane kurye var gece gece. Hepsi burada demek ki. Demek ki burada iş varmış. Biz uzak kalmışız. Burayı öğrendiğim iyi oldu bu arada. Adı ne? David.
Oy. Oo, çok kalabalık ya. Herkes bekliyor. Çok kalabalık, aşırı kalabalık. Ben gidiyorum. İptal edeceğim ya, yeter. Aşırı bekleme süresi. İptal et, git. <laughs> Benim sipariş bu adama gitti herhalde. Aşırı kalabalık ya, hiç bekleyemem. En az bir yarım saat burada bekleriz. Bir sipariş atacağız diye gerek yok. Bence bugünlük bu kadar yeter arkadaşlar. Saat şu an 12.30 oldu. Yarım saati saymayalım gerçekten. Saat 12'de bitirdim diyelim. Saat 4'te başladık. 12'de bitirdik. 8 saat boyunca arkadaşlar 84 euro yapabildik. Aslında daha fazla yapılabilirdi. 100 euro, 120 euro kadar. Ama çok sakindi bugün. Anlamadım sebebini. Gerçekten aşırı sakin bir gündü. Çok sipariş eden yok başka yerlerden bugün. Bilmiyorum. Hafta içi o zaman daha kalabalık oluyor tahminimce. Bugünlük de bu kadar olsun arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer videoyu beğendiyseniz like atıp kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.